Hulusi, Hulusi, aa Hulusi nerede ya? Hulusi hiçbir yerde yok. Allah Allah, burada da oyuncaklarını bırakmış. Nereye gitti acaba? Aa, burada çikolata var. Hii, en sevdiğim ya bu. Bakayım şekline. Oo, yeni çıkmış galiba. Ben bunu gizlice alıp yiyeyim en iyisi. Hulusi gelmeden. Ay, şuraya önce bir saklanmam lazım. Şuraya saklanayım ben, görmesinler beni.
Mama mama mama. Suyumu da içtim, çikolata yiyebilirim. Aa, çikolata nerede? Birisi mi aldı bilmiş. Annemi çağırayım da bulsun çikolatamı. Anne! Anne! Anne!
Efendim Hulusi, ne oldu?
Çikolatam kaybolmuş.
Anneciğim buradaydı. Daha yeni bıraktım.
Anne ya birisi almış.
Anneciğim kim alacak? Düştü mü yere yoksa?
Yo düşmez.
Bakalım mı şöyle yerlere? Var mı orada? Buraya bak.
Orada da yok.
Hulusi nereye gidecek bu çikolata ya?
Bulatma o zaman. Anne.
Hulusi ben ondan iki tane almıştım.
Vallahi mi?
Evet, diğerini getireyim mi?
Anne sen can.
Hadi o zaman annem, çok mu sevindin? Getiriyorum, sen otur.
Tamam.
Hulusi bak.
Ay geriden aldım.
Aynısı. Evet aynısı, iki tane almıştım. Gördün mü anneciğim? Sevindin mi?
Evet. Anne sesler geliyor bir yerden.
Evet Hulusi, sesler geliyor.
Anne şu odadan mı geliyor, mutfaktan mı geliyor?
Doğru. Gel bakalım mı Hulusi?
Evet.
Gel anneciğim, nereden geliyor acaba? Ay tıkır tıkır duyuyor musun? Acaba kim geldi ya? Hulusi korkuyor musun?
Evet.
Nereden geliyor şöyle bakalım, mutfaktan mı geliyor yoksa? Anneciğim oradan mı geliyor? Gir de bak. Yok mu orada kimse?
Yok yok. Buradan geliyor ses.
Hulusi sizin odanızdan mı geliyor yoksa?
Evet.
Gel bakalım anneciğim. Yavaş yavaş gidelim ama, tamam mı? Of, burada çok sıkıldım ben ya. Çok sıkıcı bu kutunun içi. Hulusi nereye gitti? Sesi geliyordu daha yeni. Nerede acaba? Aa, burada yine bir çikolata var. Yaşasın yaşasın, iki tane çikolatam oldu. Hii, burada da oyuncak var. Hulusi'nin oyuncak. Onu da alayım. Kutunun içinde oynarım, canım sıkılmaz. Ah, diğerini de alayım. Evet diğerini de aldım. Hulusi gelmeden saklanayım. Hulusi çıldırsın sinirden.
Uf, bu kutu da çok sıkıcı ama ya. Neyse, oyuncaklar var elimde. Oyuncaklarla oynarım. Saklanayım, sesler geliyor. Sesler geliyor, saklanmam lazım. Hulusi, senin odanda da yok.
Evet.
Ya bu sesler nereden geliyor acaba ya?
İçeriye bakak mı?
Ya sesler de kesildi şimdi. Aa Hulusi.
Anne ya, bütün çikolatam gitmiş.
Anneciğim.
Oyuncaklarım da gitmiş.
Evet.
Sadece bu kadar kalmış.
Anneciğim hiçbir şeyin kalmamış ya. Bu hırsızlığı bulmamız lazım.
Evet.
Bu hırsız nerede acaba?
Anne, arayak mı?
Anneciğim buraya bakmadık değil mi? Öbür taraflara baktık. Bu oda kaldı. Kesin bu odanın içinde.
Evet.
Hadi gel arayalım anneciğim. Ben şu taraftan başlayalım, gel bakalım. Hulusi orada bir şey var mı? Baktın mı kanepenin arkasına? Yok değil mi? Kimse yok. Diğer... Aa. Hulusi anneciğim gördün mü?
Aa, anne oyuncağım. Oyuncağım.
Anneciğim bu kutuda ne burada? Aa, oyuncağın çıktı içinden.
Aldım.
Hii. Burada kim var?
Anne açayım mı?
Ah, diğer oyuncağın da çıktı. Aa. Ya bu kutunun hiç burada ne işi var?
Anne açıyor.
Anneciğim yavaşça aç, anneciğim yavaşça aç.
Aa,
Aa, çikolataların da orada. Ah Hello Neighbor. Ah Hello Neighbor almış.
kız.
Hello Neighbor, bu halin ne böyle? Tokat falan takmışsın, pembe giymişsin. Ya ben Hello Neighbor'ın eşiyim. O biraz hasta, onun yerine ben geldim. Aa, ya kendisi gitti bir de eşini mi yollamış? Kendi yetmiyormuş gibi bir eşi gelmiş. Bakar mısınız? Ay şu tokasına falan bakın. Ay. Bak bak oynadığına bak, Hulusi çikolatalarını da almış.
Ver çikolata.
Yiyecek galiba. Oyuncaklarını aldın mı? Ver bakalım, ver Hello Neighbor.
Valla. Arkadaşım anne.
Hello Neighbor ver. Ver Hello Neighbor. O Hulusi de çikolatası. Ay yere düştü. Yere düştü. Hulusi kalksana anneciğim, alsana çikolatalarını.
Ya ver.
Versene Hello Neighbor. Ya iki tane çikolata var. İkisi. Bir tanesini ben yesem ne olur? Hadi bir tanesini yiyeyim Hulusi. Hulusi yiyebilir miyim bir tanesini?
Yok. Hayır annem o.
Hayır yiyemezsin. Versene Hello Neighbor. Hadi ver bakalım. Ver, vermeyeceğim, vermeyeceğim. Vermeyeceğim, ben bunu götüreceğim. Evime götüreceğim. Hello Neighbor'a vereceğim. Eşime vereceğim. Çok hasta çünkü canı da çikolata istemişti. Bırak Hulusi, bırak.
Ya.
Anneciğim ay. Versene Hello Neighbor. Ay saklandığına bak ya. Ne kadar yaramaz değil mi bu? Neyse tut tut anneciğim, bak içeri girdi yine ya bu. Hello Neighbor.
Ya.
Hello versene. Ay ne yapıyorsun ya?
Gidiyor.
Aa kutusunu da aldı gidiyor. Kutusunu da aldı gidiyor. Tut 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 tut.
Tuttuk. Tuttuk Hello Neighbor'ı. Ver bakalım. Ver ver ver. Ver bakalım. Versene, nereye sakladım? Ya nerede? Aa.
Aa,
Aldık. Gördün mü? Ya ne var bir tane yesem ya. Çok üzüldüm şu anda. Ya Hello Neighbor hadi git hadi. Bunu paketleyelim. Hulusi, bunu bantlayalım mı? Kutuyu bantlayalım, yollayalım.
Ben dağıtıyor da birisine şifa.
Hadi yollayalım bunu hadi. Hadi gir içine, gir gir gir. Gir içine. Heh.